Daldık, dalmayı unuttuk. İki kişi geliyor. Noisu.
Güzel.
Ama biz biraz sıkıntılı iniyoruz. Çabuk çabuk lan.
Yok artık.
Sıkıntı yok. Silah. Aa, gitti içeri ya.
Silah bulamamış.
Aa. Güzel.
Ah be.
Diğeri ne yaptı acaba? Öteki de buraya doğru gelmişti ya.
Sorun. Var mı?
Tertemiz.
Oy helal.
Tertemiz. Galiba şu an burayı bitirdik. <clears throat> Onu al kardeşim. Sonracığıma bunu al, onu at, bunu al. <clears throat> Temiz. M T K beşinci ayında hoş geldin. Lar. Avuk, avuk oynarız. Avuk oynarız, avuk severiz. Ee, dırırt dırırt, güzel, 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 güzel. Sniper mı mini mi oynasak acaba? Sniper mı mini mi? Sniper mı sniper oynayacağım. Dragunov görürsek Dragunov geçeriz. <clears throat>
Ben mini kötü ya.
Mini, mini vurmuyor baba ya. Vallahi billahi.
Aynen.
Bunu da at. Bunu al baba. Ee, ufaktan bir can eksiğimiz var. İki kit yeterli.
O sis lazım olabilir Osman.
Topuk. Kardeşim. Hadi senin için alayım onu.
<laughs> Burada değil, bir arkadakinde.
Nerede siz?
Burada değil, bir sağda.
Var. Ha. <laughs> Ben siz direkt es geçtiğim için hatırlamadım nerede olduğunu.
Şurada. Biraz geç söyledim. Aynen.
Güzel. Araba da var. Temiz. Tertemiz. Fena değiliz. Dürbün biraz zayıf ama olsun. <clears throat> Hallederiz. Ee, F dört Black Eagle on dokuzuncu ayında hoş geldin. Teşekkürler.
Şu an oyundaki en iyi silah kombosu A U G Dragunov.
Ee, buna katılabilirim evet.
Biri en hızlı ateş eden ve şeyi biraz iyi. Ne onun adı? Bir şey diyorlar.
Accuracy.
Stabilizasyon. Ha, accuracy, stabilization.
Accuracy.
Aynen.
Uçak görünmüyor artık ya. Nasıl geçmişti uçak?
Uçak test track'ın altından sağdan sola geçmişti sanırım.
Böyle bir şey miydi ya? Böyle değildi. Böyle miydi?
Öyle değil ya. Aşağıdan sağa, şey sağdan sola.
Aa dur.
Adam.
Yetişirim dedim, yetiştim.
<laughs> Helal.
Kardeşim. Temiz.
Çok güzel. Loot'una bakmadın mı?
Sana bakmaya gerek var mı diye bir düşündüm. Sonra dedim ki sniper'ımız var. sekiz x'i varsa süper olur. altısı var olur.
Mükemmel.
Oh yeah.
Okey.
Bir şeye daha bakacağım. üç tane dokuz milimi varmış.
Niye aldıysa o üç tane.
<laughs> Benim yerime sınava girsin Osman. Tamam. Ya yok artık.
Ha, motor var ileride.
Hah. Nice. Buradan şu şekil şu şekil bir şeyler oynarız. <clears throat> Mesela buraya da birisi gelmiş olabilir. Merhaba. Gelmemiş. Burası da boş. Motor duruyor. Seni çılgın.
Dolu. Sniper versus.
Neredesin kardeşim?
Göstermiyor ya. Aha.
Çıkar.
Algı var.
Çıkar. Ha kardeşim. Oh. Hadi. Fake at bana. Arkaya geçti.
Ya bu bizi uğraştıracak bence. Direkt bırakalım olsun.
Ee, bence de uğraştıracak.
Tabii bir şey değil mi? Arkanda araba var ya, bu arabaya gelebilir.
Aha.
Ya. Oh, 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 oh.
Tertemiz.
Gerek kalmadı.
<laughs> Tertemiz. Hemen yenile. Nice. dört kill var. elli kişi var daha. Güzel.
Osman kendine güveniyorsan bir sonraki drop'a gidebilirsin.
Ufak. Kardeşim sen neler söylemek?
Ya biliyordum bunu diyeceğini.
Sen neler söylemek?
Bir A V M çıksa. Bir de beş kişi gelse.
Sen neler neler. Bir şey değil mi? M K'yı şu an A V M'den daha çok istiyor olabilirim.
M K o uf fena olur. Ama M K Dragunov'dan güçlü değil diye biliyorum ya.
Öyle mi?
Aynen.
Ha yani yüz metrede tek atmıyor headshot'a.
Yok. O zaten yok da şey bir de.
Ama body'ye
Hasarı hala Dragunov'unki daha yüksek.
falan.
O tabi tabi. Bir seri sıkıyor. Yani bir de oto modu var. Başka bir şey yok.
A V M istiyorum ben o zaman.
Belki A V M artı M K yapabiliriz o zaman.
<laughs> M G güzel olabilir.
E G mermi sıkıntısı yaşatabilir belki.
Mantıklı.
Duruma göre.
<clears throat> Merhaba. Şöyle bakalım. Buralardan değil de biz şu taraflara falan bir gitsek sanki iyi olur gibi. Uçağı bir sonraki tur çizelim ya. İkidir görünmüyor bak uçak.
Uçağı görmek için bir tuşa basman lazım diyorlar ama Mavra mı değil mi? Tam emin değilim bundan.
Aa! Chat'e bakıyordum, drop atmış. <clears throat> Hem hem hem. O drop'u şöyle bir açık bir yerden bir görebilir miyiz acaba? Yetişmemiz biraz zor olacak gibi.
Almak yerine kessem mi acaba bunu ya?
Aynen kill kovalarız ya.
Evet.
Alamasak da.
Ama indiği yer çok tehlikeli. Burada Cenk dönüyor.
Biri birini öldürdü dropta.
Aynen var birisi. Burada da birisi var.
Biri daha var.
Allah'ım.
Geri geliyor sanki.
üç level kaskı vardı.
Be. Koluna değil herhalde ya.
Yok, üç kaskı vardı.
<laughs> Doğru bildin.
Harbiden. <laughs>
Ne bileyim, evet. Arkandaki adam sıkıntı olmasın Osman.
Sıkıntı yok.
Yaparsın.
Allah. Bu ne lan?
Şehirden çıkan tutuyor vurursun onu. Helal.
Kaç. İşte şimdi kaç.
Evet.
Merhaba. Araba sakin olur musun? Kardeşim. <clears throat> Ben galiba şu arabayı alacağım. Bu arabayı da yolda bırakmışlar. Arkada birileri var.
Osman bu yolun alana değdiği yerde bekleyebilirsin.
Bu yolun alana değdiği yer. Hmm.
Az önceki yer yani. Ha geliyor.
Ama diziyor mu?
Önce sniper.
Ah.
Ah be.
O ne oluyor orada?
O adamı M iki yüz kırk dokuza tarıyorlar. Takip et onu, canı azalır şimdi.
Patladı, öldü ya.
Patladı öldü ya. Ulan. Çok kötü bir yerde durdun gibi oldu ama.
Sıkıntı yok, adam var şu taşta.
Gördü mü bizi o ya?
Sol. Aynen.
Ah!
Nasıl değmedi?
Vallahi vurdum sandım.
Evet.
Çok tehlikeli bir yerde durdum var ya. Evet.
Evet.
Hiç gerek yok. Devam. <clears throat>
Aynen. En doğru karar. Bak bu da alana girmek zorunda.
Onu görmedim. Onu bir görsem.
Şey, saman balyaları gibi bir, bir yer var ya orada. Bir şeyler var.
Şu kısım çok tehlikeli ya. Alana doğru gideceğim var ya ben.
O doğru, o doğru.
<clears throat> Allah merhaba.
Adam.
Ulan. Oy.
<laughs> Helal.
Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Böyle değil. Düzel. <laughs> Böyle değil, düzel.
Benden bahsetmiyorsundur umarım.
Araba geliyor.
Geliyor geliyor, adam geliyor.
Hiç gerek yok. Hayır.
Ee, şey ses bug'ı var Osman. Diğer tarafta. Tamam da aynen ha. Çok kötü yerde kaldınız.
Ya gerçekten böyle bir şey olamaz ya.
Ha? Tam iyi.
Kaldı orada.
Ya.
Yetişirim. Yetişirim. Ve yetiştim. Ama arkam çok sıkıntı şu an.
Arkan şimdilik gelmez diye düşünüyorum ama.
Değil mi? Alanda cingane diyorlardı.
Ha, onlar gitmişlerdir bence ya. Lan arkadan biri çıkarsa ben satmış olacağım. Bak bak Osman arkaya.
<laughs>
<laughs>
Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz? Düşünmekteyim. <clears throat> Orası bile alan değil.
Hafif sağa doğru koşuyormuş gibi yap. Belki adam görmüyordur seni şu an. Ya da bakmıyordur.
O bence bizi net görüyor da. Onun arabası var ya. Çıkmak isteyecektir o bence. Olmasa ona deneyeceğim de. <clears throat>
Bak sola doğru gidiyor. Sağa doğru yani.
Aynen. <clears throat> Evet, sıkıntı. <clears throat> Neden hiçbir şey yapmıyor?
Bence adam çoktan ilerledi. Aa, önünde bir şey gördüm. Aynen. Böyle daha iyi. Ev alanda değil. Eve, evden korkmana gerek yok.
Ee, değil ama sol çok sıkıntı. Sağ çok açık. Uf.
Aha araba geliyor.
Allah'ım yarabbim.
Ne yapıyor bu ya? Helal.
O neler yapmakta öyle. <clears throat> Yanlış.
Kayada. Koşuyor. Huh, huh, nasıl lan?
Tertemiz.
<laughs> Helal be sana.
<laughs> Kardeşim basit basit hareketler. Bende şu an hiçbir şey yok.
Ben görmedim mesela adamı yani. Önündeki adamı tut lan.
Ya şu soldaki var ya, çok sıkıntı şu an ya. Ev kesiyordur burayı ya. Evden çok geriliyorum. Çok geriliyorum.
Tamam, daha zaman var onun gelmesine.
Şu an bir kill daha alırsak kill rekoru zaten. Şu an biraz daha safe oynayıp bir kill daha çekmeyi deneyebiliriz. <clears throat> Oh, şu arabalardan birini bir alsam var ya.
Osman beni dinliyorsan önündeki adama sis at. Onun sislerini al. Ondan sonra sis yolu yap.
Yok ki siz.
Mahvolduk.
Artık değil.
Hoho, rekor.
<laughs> Ey. Evet, bunda da sis yok.
Evet. Onun etrafı bomboş, tertemiz.
<clears throat>
Hatta orada oynarsın Osman.
Aynen.
Kenarda. Eve baskın gelmiş biri öldü bu arada.
Kardeşim bana bombe ver. Bana bombe ver.
Sıfır hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. <clears throat>
Bir şey diyeyim mi? Eğer buraya bakmıyorsa şu an bu tarafta kimse yok ha.
Allah bakmıyor gibi ya. Şuraya doğru gidebilirim gibi geliyor bana.
Olabilir.
<clears throat>
Osman herkes alanın diğer tarafında evet. Oradalar.
Oradan ben bir kill çekemez miyim şunu ya?
Olabilir. Aha koşuyor. Durdu. Cam.
Hiç mantıklı değil şu an yaptığım. <clears throat> Ama olsun. Şurası alanda. <clears throat> Alan bombesini ilerideki eve atarım aynen. Buna kullanacağım ya.
Bu eve dikkat. Bence bunu atma Osman. Zıplayıp görürsün içeriği. Ya ya.
O ne lan manyak?
Uy.
Neler yapıyorsun sen?
Helal.
Buraya atmış ve şu evde kimse yok mu gerçekten?
Tam bunu da öğrenmiş olduk. Çok iyi oldu.
Ama ben buraya nasıl gireceğim?
Şey sis. Yelek üç. Üçüncü seviye yelek var Osman.
Okay.
Hadi bakalım. Yelek üç var fakat ve lakin
Kırık.
paramparçık. <clears throat>
İki, iki mermi tutar. K N T dışında.
Paramparçık. Şu sol, gerçi solun boş olduğunu bilmiyoruz ya. Bunu harbiden bakmış ve görmemiş olabilir.
Önünde de motor duruyor. Dikkat. G B S orası.
D B S mi alsam acaba, bir düşündüm var ya.
Yani eve alanı eve verirse alırsın.
<clears throat> Aynen. Alan bombasını bekletiyorum bilerek ya. Birazdan atarız.
Sis niyetine kullanırsın.
<clears throat> Evet.
Çok kötü alan. O taşı bir işaretlesene Osman.
Kaldı üç.
Sağdaki taşı. Yok. O da alanda değil.
Sol mu sağ mı ya? Bir şey değil mi? Sağdan oynayacağım ben.
Osman silahı bırak, sağ alttan koş. Sağ alttan koş. Aynen.
Evet. <coughs>
Biri evde, diğeri dışarıda.
Dışarıdakini gördüm.
Kask uçu yoksa var. Headshot yedi.
Olsun.
Belki düşmüştür kaskı.
O bana açı verecek büyük ihtimalle ya. Evden korkuyor şu an.
Onun olduğu yeri
Allah'ım.
mahvoldu adam.
Nasıl?
Ay. Osman bırak koş.
Uh.
Drop düştü sola.
<laughs> Lan az erken düşsen ne olurdu?
Allah. Yedi mi?
Bilmiyorum. Ah.
Ne yaptın Osman?
<laughs>
<laughs>
Mehmet hazır mısın?
Hazırım. Osman çalıya yatıp gelebilirsin. Aynen böyle.
Görür müyüz acaba böyle?
Geliyor.
<laughs> Allah'ım. Uh-oh.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sis bizim için iyi. Lan bu <laughs> helal.
Oy. <laughs>
On bir kill.
Allah'ım.
Helal be sana.
Ey. Evet. Şimdi artık işimiz çok daha zor. <laughs>
<laughs> Aynen. Ulaşılması güç bir yere taşıdık rekoru.
Oy. Temiz. Ya, ya yapraklarda var ya, zor gördüm. Yarısını tahmin ederek sıktım. Allah'ım Allah'ım.
Adam da görmedi bizi hiç.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ama winle bitirdik Osman.
Temiz.
Öyle bir şey de var.
Evet. Evet.
Yani.
Bakalım. bin iki yüz yetmiş. Bir buçuk kilimiz çalınmış.
Aynen. Hak ederek almışız.
Ah be.
on bir kiloda.
Temiz. Sniper'la dört kill. Sniper bak güzel oldu. Birkaç yerde çat çat direkt tek attık. Bu fenalıktı. Bir şeyi merak ediyorum ben. yüzde yirmi dokuz headshot. Sniper'la kaç headshot atmışız acaba? Görebiliyoruz mu acaba ya?
Silahlar, sol üstteki silahlara gel.
Allah gittik.
Çok gitti. Heh.
Silahlar. <clears throat> Kafa atış yüzde yetmiş bir.
dört kill üç. üç headshot vurmuşsun. Düşüneyim.
Bu öldürme ama. üç kafa atış ile öldürdük. Bir tane de body shot'la öldürmüşüz.
Ha, doğru.
Ama yüzde yetmiş bir headshot'a vurmuşuz.
Bak yüzde yirmi sekiz e, gövde, yüzde yetmiş bir headshot.
Bak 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 bak. Kafa hasarına bak Mehmet. Bizim kafa atışıyla üç kill'imiz var.
dört yüz altmış yedi.
dört yüz altmış yedi.
Evet.
İki kişiye headshot atmışız işte. Onların üç kaskı vardı ikisinin de.
Tamam, doğru doğru. Diğeri de headshot'mış.
Ah be. Güzeldi.